Yolculuk nereye?
Antalya.
E, yollar kapalı.
Yollar bayağı kapalı vallahi.
Kapalı. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bayağı Vallahi ne yapalım, mecbur bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Nereden alacak? Var ya. Süperte tarafından. Şu arka taraftan geliyor. Orada rampa var. Köyün içindeki bakım çalışması var da. Sıkıntı yapacak. Biz şuradan döneceğiz. Belki karşısından. O yüzden.
Antalya'ya mı gidiyorsunuz? Yollar kapalı yalnız.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Salmıyorlar ama e, uygun bir zaman oluncaya kadar herhalde.
Araba işlemiyor. Bak araba işlemeyecek, ara görüyor değil mi? Zincirinde yok zaten bu.